Evlenmek farz mıdır? Evlenmek sünnettir, vaciptir, farzdır, haramdır.
Nasıl yani?
Şimdi A, B, C, D hangi şıkkını işaretleyeceksin? İşaretle.
Hepsi.
<laughs> Hepsi. Şimdi kitaplarda anlatırken buyuruyor ki bir kimse din bilgilerini öğrenmiş, fıkıh bilgilerini öğrenmiş, maddi durumu iyi ve şehvet de aynı şekilde kendisini harama sürükleyecek durumda. Ve evlendiği zaman da çoluk çocuğun nafakasını temin edecek, onu üzmeyecek, koruyup kollayacak, din bilgilerini öğretecek ve dinin emir ve yasaklarını onlara yaptırabilecek durumda ise bu kimsenin evlenmesi farzdır. Şartları müsaittir. Yani bir başkasına da bakabilecek, evlendiği zaman hanımına, doğacak olan çocuklarına da bakabilecek durumu vardır. Fakat diyelim ki Allah-u Teala'nın dinine hizmet ediyor veyahut da aynı şekilde Allah-u Teala'nın kullarına yardım ediyor, bu şekilde böyle koşturuyor. Bu kimsenin evlenmesi sünnettir. Yani emir değildir. Bazısı da hani bunun bir üstünde şehvetini de kontrol altında tutuyor. Harama bakmıyor, harama gitmiyor. Bu şekilde kendisini de kontrol ediyor, oruç tutarak nefsini kırıyor. Ama bundan sonraki derecede mesela diyelim ki tamam şehvetini fazla kontrol etmiyor, çok acil ve zaruri değil. Durumu da müsaittir. Bunun da evlenmesi yerine göre sünnet, yerine göre vacip, yerine göre farz. Peki haramla dediniz diye evet. Mustafa Bey gözümün içine bakıyor. Şartları müsait ama kişiliği bozuk. Yani zulmediyor, eziyet ediyor, dövüyor, sövüyor. Maddi durum müsait olsa bile de böyle bir kimsenin evlenmesi de haram olur. Niye? Sen şimdi onu esir diye almıyorsun, köle diye almıyorsun, emanet diye alıyorsun. Yani emanete sahip çıkamayacaksın. Emanete sahip çıkamayacaksın. Doğacak çocuklarına dinini öğretemeyeceksin. Din bilgileri yok. Benim param var. Param bassın. Sadece parayla olmaz evlilik. Sadece parayla olmaz. Dolayısıyla başkasına zulmedecekse, onun hakkını gasp edecekse, dövecekse, zaman zaman Mustafa Bey siz de şahitsiniz. Bize öyle mektup, mail, telefon geliyor ki, diyor ki kocam namaz kılmama izin vermiyor. Hadi buyur şimdi. Yani böyle bir adamın evlenmesi caiz değil ya. Mesela kitaplarda anlatıyor ki en büyük zulüm emri altında olanlara din bilgisini öğretmemek ve bunu yasaklamak. En büyük zulüm diye geçiyor kitaplarda. En büyük. Emri altında olanlara. Dinini öğretmemek. Şimdi kadın dinini öğrenmiş. Yani insan gayri ihtiyar diyor ya, salaklığa bak. Seni vebalden kurtarıyor. Diyeceksin ki ya hatun çok teşekkür ederim. Allah-u Teala razı olsun. Bunu ben yapmam lazımdı. Sen kendin öğrendin. Beni büyük bir vebalden kurtardın. Dile benden ne dilersin. O da köşk mü diler ne diler bilmiyorum. Zaten dinini bilen bir kadıncağız, o da aynı şekilde haddini bilir. Ya senin teşekkür etmen gerekir. Tam tersine. Kur'an okuyacak zaman namaz kılacak mı? Yasak ediyorum sana falan. Görürsün hemşerim sen. Allah-u Teala'nın dinini nasıl yasak ettiğini toprağın. Allah-u Teala acele etmez. Gün gelir, gün gelir. Ben işte Konya'daydım da orada enteresan bir şey anlattılar. Bir gün dediler ben dedi yakın mesafede hiç böyle ölen kimse görmemiştim. Birisi anlattı. Hiç ölen birisi görmemiştim böyle yakın mesafede. Dedi korktum. Gözleri dedi yuvasından çıkmış böyle dedi. Ağzından böyle salyalar, köpükler nasıl akıyor falan. Dedim yaşayışı nasılmış? Dedi ki abi din, iman hak getire. Ne hanımına, ne çoluğuna, çocuğuna falan herkese zulmediyor böyle birisi. Tabii. Çünkü İmam-ı Gazali Hazretleri Mustafa Bey açık net yazıyor. Bu hal şekavet alametidir. Yani imansız gidiyor adam. İmansız gidiyor. Gözler yuvasından çıkmış. Ağzı böyle davul gibi köpürüyor. İniliyor. Ondan sonra yay gibi bir kalkıyor bir yatıyor falan. Tabii. Azap melekleri daha o anda başlıyorlar. Ve birden de ruhunu almıyorlar biliyor musun? Getiriyorlar gibi bırakıyorlar. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yani ruh orayı terk etse gideceği yer cehennem. Terk etmese orada azap ediliyor. Kabre götürseler öyle. Tabi cehennemdeki yerinde gösteriyor. Gitmek istemiyor. Elinde değil. Ya, ya. O hal hepimizin başına gelecek. Ya, o hal hepimizin. İslam alimleri kitaplarına yazdıkları masal değil, hikaye değil. İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri'nin devamlı surette Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Efendimiz için Aleyhisselatü Vesselam kullandığı bir ifade var. Muhbiri sadık, muhbiri sadık Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz için kullanıyorum. Muhbir haber veren demektir. Sadık doğru haber veren demektir. Muhbiri sadık buyuruyor ki diye başlıyor. Buyuruyor ki muhbiri sadıkın Aleyhisselatü Vesselam yani Peygamber Efendimizin buyurdukları, söyledikleri, haber verdikleri elbette doğrudur. Elbette hepsi meydana çıkacaktır. Sen ne zannediyorsun kendini? Ben döverim adamı, döversin. Söverim adama, söversin. Gırtlağını sıkarım, sıkarsın. Senin de gırtlağını sıkacaklar hemşerim. Acele, Allah Teala acele etmez. Öyle bir sıkarlar ki, öyle bir sıkarlar ki. Dünyadaki sıkma falan hikaye kalır. Onun için Cenab-ı Hak hepimizin hakkında hayırlısını versin. İşte bu şekilde böyle zulmedecek, başkalarına eziyet edecek kimsenin evlenmesi de haramdır.